Merhabalar, yeni ürünümüz olan vakumlu cam kavanozu size tanıtacağım. Çok pratik bir üründür. Düğmeye bastığınızda vakumlamayı başlatır. Buradaki büyük düğmeye bastığınızda havayı tahliye eder. E, havayı tahliye ettikten sonra çıkardığınızda basıncın düştüğünü algılar. Belli bir süre sonra tekrar vakumlamayı kendi otomatik olarak devam ettirir. Şarjlı bir üründür. iki üç saatte şarj olur. E, tek seferde iki yüz elli üç yüz defa kullanabilecek kadar e, bir kapasiteye sahiptir. Kendisi zaten bir vakumlu kavanozdur. Aynı zamanda yarım litrelik bütün kavanozları vakumlayabilir. Yani bu cihazla birlikte evinizde, işinizdeki bütün e, kavanozları, yüzlerce kavanozu vakumlayabilirsiniz. Şimdi bir örnek yapalım birlikte. Önce şu kapağı çıkartalım. Kavanozu içine kapağıyla birlikte yerleştiriyoruz. Kapağı çok azıcık sıkılaştırıyoruz. Yani hem hava geçirgenliği olacak hem de vakumladığı zaman yapışması için. Kavanozun içine yerleştiriyoruz. Kapalı bir şekilde. Kapağını kapatıp vakumluyoruz. Vakumlayı tam tamamladı. Şimdi siz de görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kapağı yapıştırdı. Sıktı. Bunu aldıktan sonra bir de şöyle birazcık yine bunu böyle bir sıkarsınız. Şimdi gördüğünüz gibi zaten sesinden anlayacaksınız. Gördüğünüz